Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler Çat Kapı ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye, gezerken de sektörün öncü isimlerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün rotamızı Aydın Efeler bölgesine çevirdik. Yanımızda Neşe Hanım var. Podoloji hakkında bir sohbet yapacağız kendisiyle. Hoş geldiniz Neşe Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi öncelikle kısaca bir sizleri tanımak istiyorum. Daha sonrasında bu meslek hakkında seyircilerimize aktaralım. Bize bir mesleğinizin tanımını yapabilir misiniz?
Tabii ki mesleğimiz e, podoloji bölümü olup mezun olduktan sonra podologluk unvanını alıyor. Yaklaşık bir yıldan fazla kendi mesleğimi, iş yerimi devam ettirmekteyim.
Oldukça güzel. Burada verdiğimiz faaliyetler peki tam olarak nelerdir? Hangi işlemleri yapıyoruz?
Hizmetlerimiz başlıca tırnak batması, tırnak mantarı, nasır bakımı, topuk çatlağı bakımı, sporcu ayak bakımı, refleksoloji masajı, e, diyabet ayak bakımı, hamile ayak bakımı bu tarz e, işlemlerimiz kapsamaktadır.
Peki önlem olarak neler yapılması gerekmektedir?
Mesela tırnak batması tedavisinde e, herhangi bir cerrahi işleme gerek kalmadan diş teli tedavisi mantığında batan tırnak kanadını yukarıya kaldırmak için tel tedavi sistemi uyguluyoruz. Ağrısız acısız bir şekilde. Tabii e, bunlar günlük yaşantıyı daha çok fazla etkilemektedir. Ağrı ve acı çekmeden mesela kişinin rahatça işlemi gerçekleşebiliyor.
Şimdi tırnak mantarından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda da muzdarip olan birçok izleyicimiz mutlaka vardır. E, bu bizim aslında hayatımızı çok fazla etkileyen bir şey. Kimi yere gittiğimizde, işte misafirliğe gittiğimizde çorabımızı, ayakkabımızı bile çıkarmak istemeyebiliyoruz. Bunun oluşumu tam olarak hangi sebeple oluyor? Nelere dikkat etmemiz lazım? Nasıl önlemler almalıyız?
Ya tırnak mantarında ayağın nemli kalmasından daha çok kaynaklı bulaşabiliyor. Tabii bununla beraber birçok etken de var. İşte havuz, spor salonları biraz daha kapalı ortamlarda ya da ayakkabıdan kaynaklı da gelişebiliyor nemli kalmaması açısından. Çok çabuk bulaşabilip tabii bakım süreci maalesef biraz daha uzun sürüyor. Bununla beraber aylık takip süreçlerinin yapılması gerekiyor. Tek seansta hallolabilecek bir işlem değil. E, minimum altı aydan itibaren başlar hani bakım süreçleri. Tabii ki batmada olduğu gibi ayaktaki tüm rahatsızlıklar mantarda da aynı şekilde kişinin birçok şekilde günlük yaşam kalitesini ne yazık ki etkileyebiliyor.
Bunlara önlem olarak e, farklı çoraplar kullanmamız gerekiyor sanırım. Çoraplar da çünkü etkilediklerini söylüyorlar. Ne gibi çoraplar kullanmamız gerekiyor?
Tabii ki hani pamuklu, gümüş iplikli çoraplar veya bambu çoraplar daha çok tercih edilebiliyor.
Bu sektörde peki e, daha çok sıkıntılar en çok sizlere hangi sebeple geliyorlar?
Tırnak batması ve tırnak mantarı daha çok şikayeti, bir de nasır.
Nasır olarak geliyorlar. Şimdi de herhangi bir danışanın geldikten sonraki yolculuğu tam olarak nasıl devam ediyor?
Ya ağrısız acısız bir şekilde işlemi gerçekleştiği için günlük yaşantısı gayet daha bir şekilde devam etmiş oluyor.
Şimdi yanımızda podolog Berfin Hanım var. Kendisinden gerekli bilgileri almadan önce öncelikle kendisini tanıyarak sohbetimize devam edelim. Hoş geldiniz Berfin Hanım.
Merhabalar, hoş buldum. Ben podolog Berfin Karakaya, Kocaeli Üniversitesi'nden mezunum. Yaklaşık üç yıldır podoloji mesleğini icra ediyorum. Yaklaşık üç ayak sağlığı merkezinde çalıştım. Daha öncesinde Ankara'daydım.
Biz aslında Neşe Hanım'la birazcık değindik ama sizden tabii daha çok detaylandırmanızı isteyeceğim. En çok muzdarip olduğumuz konulardan biri tırnak mantarı. Önce onunla başlayalım.
Tabii. Şöyle, e, çoğunlukla kişilerde tırnak mantarı problemi varlığı var yani. Bu problemli insanlar çok uğraşıyorlar. E, türlü türlü yöntemler deniyorlar. İşte doktor kontrolüyle ilaç kullanımları. Fakat ağız yoluyla kullanılan, yani reçeteyle yazılan ilaçlar karaciğer enzimlerini etkiliyor. O yüzden doktor da maksimum bir ay kullanım için veriyor. Daha fazlasını önermiyor. Bu iç organlara zarar veriyor. Bu yüzden bizde de şöyle bir yöntem gelişti. Genel olarak medikal bakım adı altında mantar temizliği yapıyoruz. Mantar bakım diyoruz buna. Kişi aylık seanslar halinde buraya geliyor. Geldiği süreçte düzenli olarak sürekli olarak kalınlaşan tırnak temizleniyor. Ek ürünler tabii ki de öneriliyor. Uygun, yani podoloğun uygun bulduğu herhangi bir ürünü kişi yüzeysel olarak tırnaklara uyguluyor. Bu süreç ortalama altı, minimum altı seans sürüyor. Yani bu bir yıla kadar da çıkabiliyor, iki yıla kadar da çıkabiliyor. Mantarın birden çok çeşidi var. Ee, şimdi biz podologlar tabii ki de işin çok ayrıntılı kısmına bakamadığımız için doktorun ancak söylediğiyle mantarın cinsini bilebiliriz. Bu durumda herkese aynı işlem uygulanıyor. Tırnak mantarında yaptığımız işlem hangi çeşit olursa olsun aynı sonucu veriyor.
Şimdi bir de tırnak batmasına birazcık değinelim.
Tabii tırnak batmasında iki yöntem var aslında. Bunlardan biri omega, diğeri ise üç T O tel sistemi. Çoğunlukla günümüzde üç T O tel sistemi kullanılıyor. Ben de aynı şekilde üç T O tel sistemini kullanıyorum. Çoğunlukla baş parmaklarda batık problemiyle karşılaşıyor insanlar. İşte doktor, ilk aklımıza gelen doktor, doktora gitmeliyim. Doktor ne yapar? E, doktor ne yapacak? Tırnağını çeker ya da yakma dediğimiz işlemi yakar. Tırnağın batan kısmını keser ve orada ufak bir yak-, yakma işlemi yapar. Ardından tırnak orada uzamaz artık. Fakat bu durum neye sebebiyet verir? Tırnak deforme olur ya da en çok korktuğumuz şey mantar. Mantar problemine sebep olur.
Birden fazla sorun olduğu için.
Tabii hani batığı halledeyim derken aslında mantar da oluşturabiliyorsun. Çekme işleminde çoğunlukla zaten kişi ortalama maksimum yani beş ay altı ay rahatlıyor. Sonrasında tırnak tekrardan çıkarken genel olarak çift taraflı bir batık oluşturuyor. Bu da ileri safhalarda çok yoğun enfeksiyona sebep oluyor. Kesinlikle tırnak çekimini önermiyoruz. Zaten günümüzde podolojiye dair bilgisi olan doktorlar çekmek yerine bize yönlendirme yapıyorlar.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bizleri de seyircilerimizi de bu alanda aydınlatmış oldunuz.
İnşallah.
Berfin Hanım'la olan sohbetimizin sonuna geldik. Bugün sizlere Aydın'dan seslendik. Bizim turumuz devam ediyor. Bizimle birlikte yeni sektörleri, yeni kişileri tanımaya devam etmek için takipte kalabilirsiniz.